Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda nefis bir poğaça tarifimiz var. Yeni yılın ilk günlerinde herkese mutlu, sağlıklı, güzel bir yıl dileyerek bu nefis poğaçanın yapımına geçiyorum. Malzemelerimiz 5,5 su bardağı unumuz var. 1 bardak krema, 1 bardak süt ve 1 bardak sıvı yağımız hazır. Bir yumurtanın akını ve sarısını ayırdık. Sıvı yağımızı, sütü ve kremayı bir tencere içerisine alıyoruz. Hepsini birlikte ocağımızda hafif ısıtacağız. Çok fazla sakın kaynatmıyoruz arkadaşlar. Ilık bir hale getirmeye çalışacağız. Çünkü benim sütüm soğuktu. O yüzden soğuk kullanmamamız gerekiyor. Oda sıcaklığında ise malzemeleriniz buna gerek yok. Sadece karıştırıp bırakabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı kuru mayayı kabımızın içerisine alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Ve gene 1,5 yemek kaşığı toz şekeri üzerine döküyorum. Böylece instant mayamızın daha kolay aktif hale gelmesini sağlayacağız. Güzelce karıştıralım. Ve sonrasında kabımızın üzerine bir kapak kapatalım ve mayamız iyice aktifleninceye kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi köpük köpük olmuş ve artık mayalanacak kıvamda. Hamurumuzu muhteşem bir şekilde mayalayacak. Evet, ısıttığımız süt, krema ve sıvı yağ karışımını da ilave ediyorum ve karıştırarak ekliyorum. Yumurtamızın akını ve sarısını ayırmıştık. Akını hamurumuzda kullanacağız arkadaşlar. Sarısını yüzeyinde kullanacağız. Evet, akını da ilave ediyorum. Gene biraz daha karıştırdıktan sonra şimdi unu ilave etmeye başlayacağız. Unun üzerine damak zevkimize uygun olacak şekilde tuzunu da ilave edelim. Mayanın üzerine tuz ilave etmiyoruz çünkü mayanın aktifliğini durduracaktır. O yüzden una katıyoruz. Bu da bir püf noktası olarak kalsın arkadaşlar.
Elinizle de yoğurabilirsiniz ama bir çırpma teliyle çok daha pürüzsüz ve güzel bir şekilde azar azar unu katarak çok nefis bir hamur elde edebilirsiniz. Ya da tahta kaşıkla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ve sonuçta tekrar gene elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurumuzu kulak memesi oluncaya dek güzelce yoğurarak kıvam almasını sağlıyoruz. 5,5 su bardağı unumuz vardı. Gördüğünüz gibi 1 su bardağı daha ilave ediyorum. Yaklaşık 6,5 su bardağı un kullandık arkadaşlar. Geriye kalan son unumuzu da ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi unu da fışkırttım. Çok da güzel bir görüntü oluştu. O yüzden silmedim. İpek gibi nefis bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, katı olmayan çok güzel bir hamur. Şimdi hamur yoğurduğumuz kabımızın kenarına yapışan hamurları da bırakmayalım. Onları da temizleyip alıp katalım. Birkaç kez daha şöyle katladıktan sonra kabımızın üzerine bir kapak kapatıp dinlendirelim. Bu arada iç malzememizi hazırladık. Tepsimize fırın kağıdım bitmişti. O yüzden sıvı yağ döktüm. Fırın kağıdı kullanmadan yerleştireceğim poğaçalarımızı. Hamurumuz da artık iki katı hale gelmiş. Puf puf kabarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis. Hamurumuzun içindeki havayı da söndürelim. Gördüğünüz gibi şöyle birkaç kez katlayalım ve artık başlayalım. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve açıyorum. Oklava kullanmanıza bile gerek kalmadan elinizle açılabilecek kıvamda nefis bir hamur elde etmişiz. Çok da güzel olmuş. Bu hamurla dilediğiniz şekillerde poğaçalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuzu parçalara bölüp daha hazır hale getiriyorum ve başlıyorum şimdi hepsini birlikte hazırlamaya. Gördüğünüz gibi elimle hafif bastırarak yuvarlak bir form verdim ve şöyle bir kesme aparatıyla da şekiller veriyorum. Kenarlarını kesip içine zeytin yerleştiriyorum ve sarıyorum rulo şeklinde. Bu şekilde bütün hamurlarımı aynı Kolaylıkla şekil vererek hazırlıyorum. Sizi hiç yormayacak ve şekil vermek için de uğraştırmayacak çok güzel ipek gibi bir hamur tarifi. Mutlaka tarif defterinize ekleyin arkadaşlarım. Beklerken de hamurlarımız daha da yumuşacık oldular. Ve kesinlikle ele de yapışmıyor gördüğünüz gibi. Biz bu poğaçaya tırtıl poğaça diyoruz evimizde. Çünkü tırtıl gibi bir şekli oluşuyor ve çok da güzel bir görüntüsü oluyor. Son iki hamurumu da sade olarak tepsime yerleştirdim. Yumurta sarımızı süreceğiz arkadaşlar. Üzerine biraz sıvı yağ ilave ediyorum ve bir çırpıcı ile yumurta sarımızı güzelce çırpıyorum. Sürülebilir bir kıvam oluşsun istedim. Şimdi poğaçalarımızın her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarılarını sürmeyi bitirdikten sonra üzerlerine dilediğiniz gibi çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Bugün bizim tercihimiz çörek otundan yana oldu. Ve artık fırına gidiyoruz. Fırında alt üst ayarda 180 derecede iyice kızarıncaya dek pişirmeye bırakıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Fırınımızda poğaçalarımız pişmeye devam etsin. Sonrasında arkadaşlar mis gibi kokusuyla ve çıtır çıtır haliyle artık sunuma hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hazır çocuklarımız evdeyken bu güzel poğaçayı kahvaltıya dilerseniz ara öğün olarak çocuklarınız için hazırlayın ve onlara mutlaka bu pamuk gibi poğaçayı tattırın. Videomu lütfen beğen tuşuna basarak ve yorum bırakarak destekleyin. Eğer beğendiniz ise tüm sevdiklerinize bu güzel tarifi öğrenmeleri için paylaşın ve gönderin lütfen. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum ve tekrar gelecek olan yeni videolarda da buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir yıl diliyorum hepinize. Hoşça kalın.